Fenerbahçe, Jorge Jesus'un isteği üzerine Brezilyalı oyuncuyla ilgileniyor. Detaylar için videodan devam edin. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Şu anda Portekiz'deki Académico Viseu'da forma giyen Brezilyalı Avani'nin ortaya çıkardığı defans oyuncusu Fenerbahçe'nin radarında. Fotomaç gazetesinin verdiği bilgiye göre, teknik direktör Jorge Jesus liderliğindeki ekip, son transfer döneminde Güney Koreli savunma oyuncusu Kim Min-jae'nin Napoli'den ayrılmasının ardından bir savunma oyuncusuna ihtiyaç duyuyor ve savunma sektörünü güçlendirmek için alternatifler arıyor. Oyuncuya yakın kişilere göre henüz resmi bir görüşme yapılmadı. Fenerbahçe ve Viseu'nun sahipleri yakınlaşmayı kolaylaştırabilecek iyi bir ilişki sürdürüyor. Bu oyuncu Arthur Chaves. Türkiye'nin ilgisine rağmen Arthur'un Avrupa sezonunu Portekiz'de tamamlaması yönünde bir eğilim var. Viseu takımıyla olan sözleşme 2027'ye kadar devam ediyor. Arthur potansiyel olarak görülüyor ve Portekizli teknik direktör Jorge Jesus tarafından önerildi. Kanalda buraya getirmek için bu olası müzakereyi takip ediyor olacağım. Bu nedenle, bu konuda çıkan herhangi bir haberi almak için kaydolmanız önemlidir. Sizce Fenerbahçe'miz için iyi bir transfer olur mu, olmaz mı? Bana ne düşündüğünü söyle ve kanala abone ol, her an yeni Fenerbahçe haberleriyle döneceğim.